Merhabalar, hoş geldiniz. Bugün Dyson süpürge tamir edeceğiz. Müşteri şikayeti çalışma esnasında durup kalkması. İlk önce çalıştıralım. Bu bir arıza değil esasında. Müşteri genelde buradaki filtreyi temizler ve çöp kovasını boşaltır. Ama burada iki tane daha filtre vardır. Bunlar çok önemli filtreler. Bir tanesi çıkıştaki filtre. Şu şekilde göstereyim. Diğeri de makinenin üstünde duran buradaki filtre. Sorunumuz bu filtreden kaynaklanıyor. Bu filtrenin iç kısmı doluyor. Tabii bunu müşteri dışarıdan göremiyor. Şimdi bu filtrenin nasıl söküldüğünü, buradaki tırnaklarını göstereceğim. Sonrasında içini boşaltacağız. Doğrusu boşalttıktan sonra bunu çok iyi yıkayıp ve kurutmak. Bunu yapmazsak, nemliyken takarsak bu bez tekrardan çok hızlı şekilde dolacak ve tıkanacaktır. Bir de bu makine ile ilgili önemli bir detay paylaşacağım. Tamire meraklı arkadaşlarla ilgili, batarya ile ilgili bir sorun yaşadığınızda, bataryayı söktüğünüzde dışarıda çalıştıramıyorsunuz. Onun bir püf noktası var. Onu göstereceğim. Filtreyi sökmek için böyle yassı bir çay kaşığı gibi de olabilir. Yassı bir metale ihtiyacımız var. Kesici olmasın. Filtrenin gördüğünüz gibi şurada tırnakları var. Bu tırnaklarla hafif şöyle oynatarak altına iteceğiz. Şöyle yapalım. Şöyle ayırayım. Gördüğünüz gibi temizleyeceğim. İlk önce kuru temizleme yapacağım. Tozunu iyicene silkeledikten sonra yıkayacağız. Sonra kurutup yerine takacağız. Devam edelim. Diğer bir filtre de motor çıkışındaki filtre. Buradaki filtrenin vazifesi eve mikron tozların gelmemesi, onu önlemesi için kullanılıyor. Bunu da diş fırçasının yardımıyla üfleyerek temizleyebiliriz. Bu da çok önemli bir filtre. Bu da tıkandığı zaman bunun motorunu durduracaktır. Diğer bir konu da bataryayı test etmek. Olur da ihtiyacınız olursa bataryayı sökerseniz bataryayı dışarıda çalıştıramıyorsunuz. Bunu sökmek için ilk önce 3 tane vidası var. Bir tanesi tetik mekanizmasının arkasında. Buradaki vidayı sökeceğiz. İki tane de alt kapağın üstünde vidaları var. Bunu sökmek için tork tornavidası lazım. Bunun için bir sete ihtiyacınız olacak. O olmadan sökemezsiniz. Yani şöyle bir sete ihtiyacınız olacak.
Bataryamızı şöyle hafifçe aşağı çekiyoruz ve çıkıyor. Bataryayı sökmek istediğiniz test yapacaksınız ama dışarıda kesinlikle çalışmayacaktır. Tetik mekanizmasının bastığı nokta şurası. Burası bir anahtar. Buraya bastığınızda burada 24 volt görmeniz gerekiyor. Bu 6S bir pil. Yani üzerinde 21 nokta küsür yazar ama her bir S 4.2 volt olduğu için 6 kere 4 yaklaşık 25 volt civarında bir voltaj okumamız gerekiyor burada. Hemen okumaya çalışalım. Taktığımızda hiç kimse yok. Çalışmadı. Hatta üzerindeki lambalar da yanmadı. Şimdi bunda içerisinde reed röle dediğimiz bir güvenlik devresi var. Şu kısma şimdi mıknatıs tutacağım. Mıknatıs tuttuğumuzda batarya çalışacaktır, açılacaktır. Hemen tutalım. Daha iyi olur. Şöyle koydum. Tetik mekanizmasına bastım. Şu anda bataryamız zayıf. 21 volt geldi. Mıknatısı alıyorum ve kapandı. Anahtara bassam da gelmiyor. Tekrardan koyuyorum. Hatta bir lamba yakabilirim. Basınca lambamız da geldi. Bataryanızı bu şekilde test edebilirsiniz. Şimdi cihazımızı güzelce şarj edelim ve toplayalım, çalıştıralım. Ve makineyi bu kadar sökmüşken buradaki filtreleri de temizlemeden olmaz. Bunları da şöyle diş fırçası yardımıyla silebiliriz. Bu gözeneklerin açık olması gerekiyor. Çok önemli. Filtremi yıkadım, güzelce kuruladım, tertemiz oldu. İç kısmını da temizledim. Arkasındaki filtreyi temizledim. Şimdi takalım, çalıştıralım. Hazırız.